İfadelerin ne kadar sıkıntılı olduğunu zannediyorum sizler de fark ettiniz. Ee, büyük bir tehlike yaşanıyor bir taraftan da. Ee, bu meseleyle de ilintili aslında bir mafyadan bahsedeceğiz. Sanal mafya. Son yıllarda on iki yirmi yaş arası gençleri esir alıyor diyebiliriz. İstanbul Fatih'te yaşanan son vahşet tabii hepimize, bütün ailelere de büyük korku salmış durumda. Çünkü çifte cinayetin faili de yani Semih Çelik de sosyal medyadaki o platformlarda aktifti. Sonrası malum. Kirli tezgaha düşen kurbanlarına yapmadıklarını bırakmıyor bu sanal mafya ya da mafyalar ve aileleri tehdit ediyorlar. Çocuklarımızı sanal mafyadan korumak için en büyük görev elbette bize düşüyor. Ee, peki ne yapabiliriz? Anne baba olarak nasıl bir yol izleyebiliriz? Samet Öztaylan ve Arif Soner Kalkan araştırdı.
Yarın öbür gün seni de keserler kesin.
Raporluyoruz.
Ağzından çıkan cümleler, kirli düşünceler ne akla ne de hayale sığıyor.
Bir kıza benim yanımda duracak insanlar belli.
Çocukları, gençleri kurban seçip tehdit ve şantajla ağlarına düşürüyor. Ailelerinden koparıncaya kadar türlü zorbalığa maruz bırakıyorlar. Sanal mafya sosyal medyada ve sosyal ortamda kol geziyor. on iki ila yirmi yaş aralığı için tehlike çanları çalıyor.
Eğer e, gerçekten hastalıklı bir e, kafa yapısı bir e, sunucu kurduysa ve burada ölümle ilgili, e, cinsellikle ilgili, pedofiliyle ilgili bilgiler paylaşıyorsa e, sizin de seviye atlayabiliyor olmanız için bu tarz paylaşımlar yapmanızı sizden talep ediyor.
Çocukların odasına onların özel şifreli olarak girebilecekleri teknolojik aletler koymayalım. Teknolojik aletler evimizin oturma odasında olursa bizim kontrolümüz de daha iyi olacak.
Paramızı böyle kazanıyorduk. Şantaj yaparak kazanıyorduk paramızı.
Bunun dışında yine üyelerden e, müstehcen görüntülerini paylaşmasını isteyen e, sunucu sahipleri de olabiliyor ve bunların kim oldukları bilinmiyor.
Aynı sanal mafya yapay zekayı da zehirli planları için kullanıyor. Cinsel içerikli görüntü ve videolar göndererek çocuk ve gençleri aileleriyle tehdit ediyor. Üzerinde baskı hisseden o kişi de içine kapanık bir ruh haline bürünüyor. Tehlike de burada başlıyor. Çünkü sonrası ucu bucağı gözükmeyen bir çukur.
Bir kıza benim yanımda duracak insanlar belli.
Çocuk bize herhangi bir hatasından bahsettiğinde biz katı bir tutum sergiliyorsak o zaman çocukların en güzel buldukları yollardan biridir gizlice yapar.
Çocuğu o karanlıktan kurtarmak için en büyük görevse aileye düşüyor.
Çocuklarımızın böyle süreçler yaşamaması adına tek kelimelik bir şifremiz var aslında: ilişki.
Çocuklara I P bilgisi de bilindiği için uzaktan erişim sağlanıp çocuklar tehdit edilip e, onlara istemedikleri şeyler yaptırılıyor.
Çocuğunuzda gözlemleyeceğiniz en önemli olgu fiziksel özellikler ya da davranışsal değişiklikler. Eğer her ikisinde de ani değişimler varsa o zaman çocuğunuzun üzerine daha fazla titremeniz gerekiyor.
Lütfen aileler çocuklarında normalde olmayan farklı bir şey fark ediyorlarsa bunu kale alsınlar.
Fatih'teki korkunç olayın faili de içine kapanık bir profile sahipti. Ailesiyle sağlıklı iletişim kuramıyordu. İşte son yaşanan bu olay birçok ebeveyni de tedirgin etti.
Peki anne babalar çocuklarının geleceği için nasıl bir yol izlemeli?
Bir aile çocuğu artık belli bir yaşa geldi, büyüdü ve ona etki edemiyor, tesir edemiyor. Çocuğunda bir terslik olduğunu fark ediyor ama bununla ilgili çocuğuyla iletişim kuramıyorsa lütfen bir uzmandan acilen destek alsın.